Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bugün Vural'la birlikte pazara gidiyoruz. Bit pazarına. Taksiyle. Değil mi Vural'cığım?
Ya taksiyle bit pazarına gidiyoruz abi.
Ne yapıyorsun?
Eski kılık kıyafet alacağız oradan.
Evet.
Garibanlığın, fakirliğin gözü kör olsun işte. Bak taksiye biniyoruz, eskiciye gidiyoruz.
Oğlum sen misin fakir?
He.
Deste deste parayla geziyor.
He, hem fakirim hem... Tövbe estağfurullah.
Tabii. Avroları almış gelmişsin deste deste, onlarla geziyorsun.
Yok abi ya, nerede fakirlik, fukaralık gövdeyi götürüyor.
Ulan sen fakirsen biz neyiz o zaman? Senin gibi fakir olur mu ya?
Garibanlık, Allah seni inandırsın. Şu ceket 8 senelik.
Geldik şimdi. Gel bakalım. Şu taraftan o bit pazarını arayacağız bakalım. Çok büyük bir yer burası. Nasıl bulacaksak Vural.
Buluruz ya, arayan bulur demişler abi dayı.
Bulur mu? Ya hadi arayalım bakalım. Hadi. Ha, küçük. Ama tatlılar ha.
Besle büyüt kes yersin abi.
<laughs> Ha, bunlar da fare ha.
Evet.
Değil mi?
Normal fare.
Ha, ama iğrenç ya.
Bu hamster.
Şey ya, bir koku var, iğrenç yani.
Abi baksana kuyrukla kuyrukla geliyor. Lan fare nedir amına koyayım ya.
Buna baksana şuna. Ha. Harbiden ha, tavşancı fareci. Şunlara bak.
Böyle yan faresine benziyor.
<laughs> Şuna bak. Nihayet bit pazarını bulduk. Bayağı bir gezdik, değil mi?
He.
Yani o mezbahalardan geçtiğimiz mezbahaları bir görseniz falan, dönüşte gösterebilirsem onları da göreceksiniz.
Böyle kasap reyonundan falan.
Böyle kan izleri falan vardı değil mi?
Ne arasam var abi.
<laughs>
Neydi? Aşk, nefret, ihtiras, intikam.
Pazar da burada, bakın şu tarafta.
Gariban adamız ya, gariban pazarına geldik.
Yani orada bayağı bir antika bir şeyler var. Vural bakacak.
Bu pazar abi.
Baksana.
Bunlar ikinci ele benziyor ya bu.
Bunlar ikinci el değil mi hepsi?
He.
Abi bu nasıl şey ya?
Varoşlara geldik amına koyayım. Buranın miskin itfaiye meydanı burası.
İtfaiye mi?
He. Ankara'da bir itfaiye meydanı var. İkinci el kılık, kıyafet, eşya, bok, püsür ne ararsan var orada. Bu da abi evler falan var.
Daha büyük, buradan büyük mü?
Dükkan var nizami.
Ha bak bizim.
Darı sokaklar.
Al burada işte.
Ah, mekanı bulduk.
O senin alet edevatlar burada.
Takım taklavat burada.
Baksana elektrik falan çarpıyormuş.
<laughs>
Evet, geldik. Burada inşallah böyle antika şeyleri bulabiliriz. Gerçi bunlar hep alet edevat ama.
Alay için malı. Memlekette 20 bin tane şey var. Göl var.
Ha.
Balık bol. Ne yapsın? Garibanlık işte adam.
Tuttuğunu pişirip akşam yiyor, ne yapacak? Bak.
Ne o, matkap mı bakıyor? Tabii ilgi alanı senin darbeli matkap falan değil mi?
Yok abi şeye bakıyorum da MP5 mi la bu ne?
Bunlar altın mı? Değil.
Yok canım ne altını.
Aa bak Sovyet zamanında kalma şeyler işte. Ne olabilir o?
Rozetler. Aa amca ben şunu bir alsam olur mu ya?
Ne o?
KGB'nin rozeti.
KGB'nin mi?
<laughs> Ha, kadar.
Adam konuşamıyor lan.
Stalin'in şeyi.
Сталин.
Da.
Bunlar da paralar ha. Türkmenistan parası var. Gerçi bunlar bak öyle. Zambiya parası da var. O 10 ruble ha.
Evet.
Ekitin. Bu ne ya, Mohikanlar gibi. Burada ülkelerin eski eski paraları var.
Abi şunu var ya ceketin yakasına bir atsam millet böyle bakar bana biliyor musun? KGB elemanı diye.
Bakayım ona ya biraz yakın. Allah Allah. KGB SSR mi?
Da SSR.
Bu nasıl saat lan böyle? Baksana. Look bak bu. Look.
Luç luç.
Look işte.
Механика.
Mekanik hem de.
Daha mekanik.
Belarus malı bu.
Biliyorum. Onun yenisini alacağım şimdi.
Ha.
Abi şu benim hoşuma gitti. Ceketin üstüne takarım ya ben bunu.
Ne yapacaksın? Takacaksın ona mı gezeceksin?
KGB elemanı olarak.
İyi hadi bakalım. Zaten benziyorsun.
Emekli KGB elemanı.
Bu neymiş böyle? Vural.
Böcek abi. Çekirgeye benziyor biraz.
Ne böcek? Çekirge. Neyin içine koymuşlar bunu?
Camın içine koymuşlar. Kapağı var bunun. Yapıştırmışlar bunu.
Reçine mi bu? Ne içinde?
Muhtemelen.
Bozulmamış daha. Bıçaklar hiç ilgi alanım mıdır? Ben bıçak tutma şekli şudur biliyor musun? Şöyledir. Ya şöyle tutuyorlar değil yani. Şudur yani. Bak böyle tutacaksın bıçağı.
Abi bak ver.
Nasıl tutacaksın?
Normalde şudur. Tutun şöyle bismillah yallah. Çok koyun kestim. Oradan biliyorum.
Oğlum koyun mu kesiyorsun ki?
He. Bak.
Bir daha yapsana onu. O tam senlik ya. Dikkat et parmağı götürme, gördün mü?
Yok canım ben bunu özel bir bileme yaparım burada.
Ve sonra ne yapacaksın onunla? Sallamayla mı gezeceksin?
Yok sallama kelebek var burada. Kelebek yok.
Ne kelebeği?
Bilmiyorlar abi.
Eski gazete küpürü bak bu.
Yuri Gagarin.
Gazete diyor 12 Nisan 1961 10 ruble.
1961 10 ruble.
Şu gazete. Bu çantalar da herhalde şey, yoldaş çantaları. Subay çantaları.
Askeri matara.
Tabii.
Bunda ne vodka içmişlerdir biliyor musun?
Kim bilir onda ne kadar. Yani.
Ne vodkalar içmişlerdir abi bunda.
Değil mi? Vodka için o, değil mi?
Abi canım. Asker ne yapacak abi?
Bu ne birader? Şu ne? Şiş mi?
Ha şey şaşlık içine.
Aa, şaşlik.
Кто купил шампура в пачку, тот получит водокачку.
Abi süper Adana yapılır ya bunlar.
А это вы блогеры, ребята, да? А что за блог у вас?
Süper Adana yapılır abi.
Как? Как?
Şu.
Не, что за блог у вас? YouTube?
Evet, ilgi alanını buldun sen Vural.
Ha, imalatını yapacağız.
Kelepçe falan.
<laughs> Bırakıyorum ben bunu.
Onu sen kullanırsın bugün, al işte şunlardan.
Yok, Sadomazo'ya karşıyım ben.
Oğlum ne güzel işte, iki tane var evde.
Abi.
Bunları evde yatağa bağlarsın. O ne birader?
Sapan.
Oğlum başka bir şeye benziyor ha.
Abi ilk av silahım benim.
<laughs> Güzel fantazilerin var senin ha. Sapan, işte kelepçe, cop. Ha?
Bıçak.
Nedir o Vural?
Falan.
Nerede kullanılıyor?
Abi bunu Afrika'dakiler birbirlerini kesiyorlar bunlar.
Genelde Afrika'da var değil mi bunlar?
Yani.
Şu da balta galiba değil mi?
Abi sence oradan neye benziyor?
Ne bileyim oğlum bak.
Çekiç falan değil herhalde, balta.
Ha.
Bu döküm yapmışlar bunu pek.
Gene ne buldun?
Прикольно.
Açı ölçere benzer bir şey buldum amca ben burada.
Ne o? Ne ölçüyor?
Вау! Бомбический. Бомбисиус.
Ya ne? Manometre mi lan bu?
Вау.
Termometredir o birader.
Тахометр.
Aa.
Termometre tabi.
Работает.
Çalışıyor bir de ha.
А что за производство это?
Обороты в минуту.
А кто-то делал. Это с какого-то с этого снято, да?
Rusya.
Это обороты измерять.
Tamam.
Но он же должен где-то висеть, наверное. А, так он... А, он такой.
Bu ne? Radyo mu bu? Birader bu ne?
Вообще космос.
Kosmos mu?
Tıraş makinesi ya bu.
Космос!
<laughs>
<laughs> Бомбический.
Tıraş makinesi amca bu.
Allah'ım yarabbim.
Ulan Rolex Doge ye var ama istediğimizden var mı?
Evet, saatçi dedin, al saatçilere geldik. Bunlar da saate de benzemiyor pek yani ha.
Ya bunlar saatten başka Tissot'u istemiyorum ben. Ericsson.
Ericsson'ın şey zamanı, ilk çıkan zamanlar.
Ne günlerde o gün doğal eskileri var ha, bu gene yenilerden.
Değil mi?
Ha.
Ne buldun?
Tabanca çakmak buldum abi.
<laughs> Gidiyorsun nerede enteresan şeyler var onları buluyorsun. Şu neydi birader? Şundan basıyordun değil mi? Bir şey yapıyordun.
Bu kağıt kesiyor.
Kağıtçı değil mi? Bunların içerisinde elmas falan olmasın birader.
Yok abi.
Elması bize bırakırlar mı la bunlar?
Anasını bile bellerler.
Tabii bunlar iyi yavrum ey. Bizden daha çok inceliyor ipneler.
Ya şeytana veresiye sikiyor abi.
Bak şurada bir tane şu herhalde <clears throat> havalimanı şeyi bu değil mi?
Ha, uçak.
İl 52 bak o.
Evet.
Bu ne? Ha, ya bunlar işte Rusların.
Ha. Sovyetski Soyuz'a KGB'nin şeyi.
Şurada bayrak ha.
Republika Belarus.
Объединение всех стран.
Bu gerçek Sovyetler Birliği'nden kalma şapka bu ha. Orijinal.
Yes.
Asker oldun ha. Rus askeri.
Hah, buna bir fotoğraf alalım ya.
Taksi mi arayacağız?
Burada taksi arayacağız. Burada şey Yandex muhabbeti var ya, yani o güzel.
Ha.
Ya şimdi böyle uygulama indiriyorsun abi cepten. İlk indirdiğin zaman kredi kartından da ödeyebiliyorsun. O hesaptan düşüyorlar senin. Da nakit veriyorsun. Ben kredi kartı kullanmıyorum. Binde bir.
Yandex taksiden bahsediyorsun değil mi?
Yandex taksiden abi şimdi bulunduğun yerin konumu zaten belli.
Hı.
Oradan hemen abi çıkartıp gidiyor adresi giriyorsun. Kaç dakika sonra araba gelecek, ne kadar para vereceksin, taksinin plakası, rengi, markası, şoförü her şey meydanda. İşin bitiminde bir de not veriyorsun. Bir yıldız veya 5 yıldız arasında. Ben genellikle 5 çakıyorum millete ayıp olmasın diye. Bir defa şöyle bir şey oldu. Buradan Magilev'e gideceğim. O zamanlar taksi 145 ruble yazıyor. Magilev Minsk arasına. Adamı çağır.
Taksiyle gitmeye kalktın yani.
Gideceğim, araba yoktu.
Allah Allah.
Abi neyse taksici geldi. Ben de kalktım ona dedim ki 145 ruble dedim. Niyet dedi. Что dedim. 140 dolar dedi.
Ha.
Ничего никогда. Abi neyse adam haraço dedi gitti. Ben de ona bir yıldızı verdim. Hani yolculuk bitti gibi gösteriyor ya. 2 dakika sonra bunlar bana mesaj attılar. Lan sen niye bana bir yıldız verdin diye. Dedim herif benden dolar istedi. Bu dolandırıcılık. Ondan sonrasında
Dolar isteyemez ki. Nasıl dolar istiyor?
dolar istedi adam.
Orada 145 gösteriyor.
Biz gerekeni yapacağız diye bana mesaj attılar abi ondan sonrasında. Ne yaptılar bilmiyorum herife.
Ha. Tabii o iptal etti şeyi.
Tabii tabii tabii.
Ondan sonra 140 dolar koparırım dedi senden.
Yok.
%100 öyle.
Kazın ayarlı değil abi. Perdeli giderken lazım oluyor.
Aynen.
Uber geliyor
Dur sen geç böyle ya, ben öyle geç. Öyle sıcak ki. Burası da. Evet. Возле ГУМ, пожалуйста. Evet. Pek bir şey bulamadık pazarda. Sadece bir tane ne aldın sen? Rozet aldın.
Rozet aldık. KGB rozeti.
KGB rozeti. Saat falan bulamadı. Şimdi nereye gidiyoruz? Saat almaya sana normal değil mi?
Aha, normal saat alacağız.
Bir babana bir de sana. Buranın Luch diye bir marka var.
Bu güzel bir marka.
Belarus markası.
Daha 1953'te kurmuşlar.
Evet.
Sırf şey. Hani bu Sovyetler zamanında yapmaya başlamışlar saatleri. İnternetten falan baktım, hoşuma gitti. Güzel şeyler var.
Güzel saat yok. Yani.
Ya geçen sefer alacaktım. Dedim ulan bugün alayım, şu gün alayım, şu zaman alırım, şöyle yaparım, böyle dedim.
Evet.
En son havalimanı alırım dedim. Havalimanında uçağa bindim, aklıma geldi. Neyse dedim bir dahaki sefere kısmet bugüneymiş.
Olsun. Yıllarca kullanırsınız o saati.
Ya zaten normalde ben saat falan takmıyorum da. Arada derede. Birkaç tane var bende. Patek Philippe var.
Ha, koskoca pazar böyle bu tarafta.
Ya şey burasının havası abi, basık bir havası var burada. Zaten şu çok ormanlık falan var ya.
Ha.
O bir de bayağı da bir göl var burada. Ufaktan nem de var. Kuru bir hava yok burada. Böyle bir memleket işte abi. Dağ tepe yok.
Ha.
Yani yürüyerek gezerken pek zorlanmazsın. Yani gelsinler abi Çankaya Dikmen de bir göreyim onları. Yarına da bakalım bir konuşayım da. Belki bir Mogilev'e gidebilirim bir ihtimal. Duruma göre değişir. Cuma günü de öğleden sonra uçağımız var da sabahtan çıkacağım abi. Çünkü PCR testi falan vereceğim daha havalimanında.
Hala istiyorlar mı PCR testi?
Eğer aşı olmazsan istiyorlar.
Yapma ya. Yapma ya.
Ben aşıya karşıyım abi. Hiç hasta da olmadım. Belki 50 defa test yaptırdım. Hep negatif çıktı.
Allah Allah.
Arkadaşım bir tanesine söyledim de oğlum dedi, seni dedi şeytan gördüğü zaman dedi besmele çekerek kaçıyor. Virüs sana ne yapacak lan dedi.
Şeytana pabucunu ters giydirirsin yani.
Yok abi ya nerede?
Şurası güzel ama göl tarafı gezilecek yer. Zafer Parkı var burada. Bisikletle falan tur yapabilirsin. Spor yapabilirsin. Güzel yer. Minsk More diyorlar bu tarafta. Yani Minsk denizi. Saatçi burası. Hadi bakalım girelim buradan sana hediye saatlerini alalım.
Fazla.
Bak burada değil mi?
Biraz bunlar da kahveci falan mı var ha?
Здрасте. Bu nasıl yer abi? Kahve var. Здрасте.
Что касается?
Часы хотим покупать. Можно?
Конечно.
Evet. Ne alacaksın sen şimdi? Ne tür bir şey bakacaksın?
Ben şimdi kendime metal istiyorum şöyle. Metal korna.
Металлический он хочет.
Metal.
Такие модели есть. Это классика, конец 60-х, костюмные часы. Таких моделей мало, но это вот только вот такая модель, вот такие.
Öyle seçenek az diyor. Metal olan diyor. Birkaç tane var diyor.
Такие, и вот одна модель. Но это все, что есть на браслете.
Ne varsa onlar diyor işte metal olarak.
Можно я
Neyi seçtin?
Ha böyle bir şey.
Tak bakalım babacığım.
Но это механические часы.
Mekanik ise.
Да, их придется заводить.
O otomatik mekanik.
Не, нет, нет.
What? Şu
Да.
Nasıl bir şey bu? Tak bakalım.
What?
Браслет, если что, в нашей мастерской можно уменьшить.
Да. Да.
Ayarlıyormuş şeyi, kemerini.
Data нету, да?
М?
Data нету.
Нет.
Число не показывает, ha?
Abi böyle kibar bir şey biliyor musun abi? Çok sade.
Hı.
Можно показать другой сертификаты.
Başka?
What is what?
Угу.
Bu da diğer metal. Metal olması şart mı?
Ya metal seviyorum ben. Metalciyim ya.
Allah Allah.
Тут уже корпус нержавеющая сталь, сапфировое стекло и большая водозащита.
Da хорошо.
То есть тут 100 метров погружения.
Да.
Да, безель в одну сторону крутится. Только в одну.
Ben bir tane model beğendim bakın. Benim zevkim nasıl bir bakın bakalım. Davay. Benim zevkim mi Vural'ın zevki mi bir bakalım. Karşılaştırın abicim. Kimin zevki daha iyi? Yorumlarda belirtin abi.
<laughs>
Не подскажу.
Şimdi Vural bir tane model seçti. O model kaç para bu model? 1000 küsür değil mi?
1000 ruble.
1000 ruble.
90 900 9 da.
Not price. 999.
1000 ruble ya.
Şöyle bir model seçti. Diyor ki şu örgüleri falan değil mi?
Ya güzel, orijinal bir şey.
Это миланское плетение называется.
Yani bunu sen ne diyordun? İsrailler mi yapıyordu böyle diyorsun?
Ya bir Ankara'da bir Yahudi kuyumcu vardı, öldü adam. O yapıyordu böyle bir şeyi.
Ha. Ha.
O altından yapıyordu ve paslanmaz.
Bu senin hoşuna gitti yani değil mi?
Bu benim hoşuma gitti. Bir de babama bakacağız böyle.
Yani.
Çok pahalı bir şey olmasın.
Bunu da babana alacaksın değil mi?
Aha.
Evet, bu da babana.
Tamam abi.
Tamam götür, güzel. Tam böyle onun yaşına uygun.
Biraz Belarus var ya.
İyi seçtik ya tabii. Tabii canım, ne olacak?
Beğenecek ya.
Beğenecek bence de.
Güzel abi, hafif rahat.
Güzel güzel.
O sever böyle şeyleri.
Vural ne alıyorsun şimdi sen?
Şarap. Milan He.
Kime alacaksın? Kıza mı? Kaç tane alacaksın?
Abi 5. Normal bir insan değil ki abi.
Oğlum 5 tane şarabı ne yapacaksınız?
Abi bu normal değil bak. Yani insan gibi içmiyor bunlar. Başka bir şey bunlar.
5 şarabı. <laughs> Oğlum şaka mısınız siz lan?
4. Gayet ciddiyim abi. Sünger gibi çekiyor abi.
Allah'ım yarabbim.
Uyuyor, uyanıyor, görüşüyoruz. Çekiyor, yatıyor.
Bu da iyiymiş.
5 tane şarap.
Dur şuradan içecek alayım ben.
Aşağı aldım abi içeceği ya. Şubat seviyorum şarap.
Sana poşetler elinde. Sabah 2 tane, akşam 2 tane.
Arada ben de temizleniyorum da. Ufaktan tefekten.
Sabah akşam içiyor. Ondan sonra sabahlar olmasın yani.
Abi non-stop içiyor ya. Aman sabahlar olmasın.
Şimdi buradan pasta mı alacaksın?
He.
Hadi bakalım.
Ya.
Portakallı, kivili diyorsun.
He.
Tamam.
Dükkana kadar gittim yok.
Mum da arıyorsun sen şimdi. Mumu nereye dikeceksin?
Burada vardır. Abi şimdi 2 tane mum alacağız. Bir tanesini buna dikeceğiz. Bir tane de böyle ufak bir pasta alacağız.
Ha. Tamam.
Ona dikeceğiz gırgırına. O benim her zamanki hikayem.
<laughs> İyi, başka bir şeye dikme de.
Yok. Yani dikecek bir şey buluruz abi.
Güzel. <laughs>
Bizde, bende her şeyin çaresi var. İki şey hariç.
Nedir o?
Biri ölüm, diğeri ibnelik.
<laughs> Kadın sanki dövecek gibi. <laughs> Çok sertler ya, değil mi?
Abi bunların hepsi böyle. Oo. Bir de şey, neydi lan? Mum neydi ya? Unuttum onu.
Switch.
Süreç?
Switch.
Ha. Ha. Девушка, потом еще
Kadın uzaktan sesleniyor.
yani küçük malenki.
Ne alacağım başka?
Ufak bir pasta daha istiyorum da.
Еще торт маленький, пожалуйста.
Маленький, очень маленький. Нет, нет, это тоже больше. Aa, şu olabilir abi.
Olur mu?
Değil mi?
Tamam.
Девушка, только одна.
La görmüyor. Aha bu. Eta. Ha.
O, evet.
Kadın görmüyor. <laughs>
Görünür istiyorum.
Açtın mı?
He.
O 5 taneyi de açacağım mı şimdi?
He.
Niye oğlum, açacak yok mu evde?
Yok. Sıkıntı da o ya.
<laughs> Ey yavrum ey. Aha.
Raz.
İkinciyi aç. Adam profesyonel, çözüm odaklı. Hemen buluyor çözümünü. Bu bölgede burada yazarlar, böyle tiyatro artistleri falan gelip buralarda, göstereyim şöyle. Burası Minsk'in en böyle meşhur yerlerinden bir tanesi. İşte nedir o, sanatçılar falan gelip burada bira, alkol falan alıyorlar.
Şairler. Yazarlar.
Tabii.
Zaten bunlarda bu tip adamlara ayrı bir sempati, saygı, özen ne ararsan vardır abi.
Aha. Kadın geldi az evvel sordu değil mi?
Hı?
Bunları ne yapacaksınız diye, içecek falan zannetti seni.
Yo, benim aklımda başka bir şey vardı ama neyse.
Neydi aklında başka?
Ulan bir tarafa mı sokacağım ben bunları?
Ya tamam da işte. Burada böyle bir şey yapan yok çünkü.
Abi işte.
Kadınların da garibine gitti.
Normaldir. 5 tane beyaz şarabı herif niye alsın ki? Salak mı lan bu adam?
Ulan işe bak ya. Bu beşini de içecek abla ha.
He.
Sen de eşlik ediyor musun?
Arada alırım ben de bir iki dilim.
Bunun bir tanesi kaç paraydı? 10 ruble falandı.
Aşağı yukarı.
Yani 10 ruble. Aynen. Ucuza mal ediyorsun işi.
Abi burada tek ucuz olan şey içki.
Şimdi Vural'la çiçek almaya gidiyoruz. 3 tane mi alacağım?
He, 3.
3 tane de çiçek alacak. Ondan sonra
Bunlarda böyle bir şey var. Tek rakam çiçekler böyle sevgiliye eşi dosta gidiyor.
aha.
Çift rakam cenazeye gidiyor. Bok yemeyip de kalkıp böyle bir hatunla buluştunuz da 4 tane çiçek alıp götürmeyin.
Aha. Aha.
Kafanıza yiyebilirsiniz.
<laughs> Aynen. Şunlardan olmaz değil mi?
Yok, gül istedi abi.
Gül alacaksın.
He.
Evet, yavaş yavaş videonun sonuna geldik.
Gidelim abi. İyi oldu.
Vural'ı eve bırakacağım tekrar. Ben de eve kaçayım ya da biraz daha gezerim olmadı.
Vural bırakalım.
Ne diyorsun kardeşim? Son cümlelerini alalım.
Ne diyeyim abi?
Varsa anlatacağım başka bir şey anlat bir şeyler daha.
Yani abi daha ne anlatayım işte yani. Söyle ulan her şeyi söyledim ben burada. Tutar mısın şunu?
Tamam. Tamam ver. Hadi bakalım.
Saatler ama güzel oldu ha.
Güzel güzel. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Eyvallah.
Vural'dan hepinize selam var. Lan Vural dağıtacaksın.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Dağıttık zaten, bir şey kalmadı.
Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah, görüşürüz.